Şimdi 0.1 molünde 0,2 yani 0.2 mol karbon varmış arkadaşlar. Yazalım. 0,1'de 0,2 karbon varsa o zaman 1'de 2 karbon olması gerekir diyoruz. Şimdi bu olabilir. 2 karbon var bakın. Bu da olabilir arkadaşlar. 2 karbon var. Dikkat edin, hidrokarbon bu özel bir bilgi arkadaşlar. Hidrokarbon yalnızca karbon ve hidrojen içeren bileşik demektir. Buradaki oksijenden dolayı tamam burada da 2 karbon var ama bu bileşik hidrokarbon olmadığı için bunu eliyoruz arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. 1 ve 2. Şimdi normal koşullarda öz kütlesi 2.5 gram bölü litre arkadaşlar. O zaman şöyle diyoruz bakın 1 litresi 2.5 gram ise 1 molü. Şöyle ekleyelim. 1 molü yani 22.4 litresi diyoruz arkadaşlar. Kaç gram gelir? Buradan da 56 gram olarak hesaplarız. 1 mol 56 gram olacak arkadaşlar. O zaman hemen molekül formülüne bakarız arkadaşlar. Bakın bu 28 yapacak. Karbon ve hidrojen belli. 30 yapacak. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi 12 çarpı 5 60 70 yapacak. Ama C4H8 arkadaşlar 56 yapıyor. O zaman aradığımız molekül formülümüz bu. Tamam mı? Çünkü mol kütlesi 56. Sadeleştirirsek bunu arkadaşlar 4'e bölersek 1, 8'e 4'e bölersek 2, CH2'de aradığımız basit formül, cevabımız D seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar bakın tepkimeyi yazalım beraber. Şimdi CX HY artı O2 diyoruz. Şöyle biraz geniş yazalım bunu. Şimdi bunu yaktığımız zaman karbondioksit artı su oluşacak. Şimdi bakın burada X tane karbon varsa o zaman bu da X olur arkadaşlar. Burada Y tane hidrojenimiz var. O zaman burası Y bölü 2 olur. Şimdi oksijene geldiğimizde arkadaşlar bakın burada X çarpı gidersek arkadaşlar 2x. Burada da Y bölü 2 çarpı 1 dersek Y bölü 2 tane oksijen var. Dolayısıyla oksijen miktarı 2x artı Y bölü 2, bir de şuradaki 2 olduğu için onu götürmemiz için bölü 2 şeklinde yapacağız. Tamam mı? 2x artı Y bölü 2 bölü 2 yapacağız arkadaşlar. Olay bu. Şimdi bunun 1 litresi arkadaşlar tamam mı? Bakın diyor ki 25 litre hava kullanılmış ve havanın 5'te 1'i oksijen. O zaman 25'in 5'te 1'ini alırsak arkadaşlar 5 litre ile tepkimeye girmiş. Tamam. Şimdi bakın toplamda ne kadar madde reaksiyona girdi arkadaşlar? 6 litre. Diyor ki hacim artışı 1 litre olmuş. O zaman oluşan ürünlerin toplam hacmi 7 litredir şeklinde yorum yapabiliriz arkadaşlar. Tamam değil mi? Şimdi iki tane denklem kuruyorum arkadaşlar. Bakın birincisi şu. Şunu bulduk. 5 litreye eşit. İkincisi de arkadaşlar bakın şunların toplamı neye eşit olacak arkadaşlar? 7 litreye eşit olacak. O zaman yazalım arkadaşlar beraber. 2x artı y bölü 2 bölü 2 eşittir 5'ten. Tamam mı? 5'ten 2x artı y bölü 2 eşittir 10 gelir. Şimdi burada ise arkadaşlar bakın x artı y bölü 2. Onu da yazalım. X artı y bölü 2 o da eşittir 7.
Şimdi yok etme metodundan arkadaşlar şurayı eksiyle çarparsak y bölü 2'leri yok edeceğim ve taraf tarafa toplarsak x eşittir 3 olarak karşımıza çıkar. Şimdi x'i bulduk arkadaşlar 3. Yukarıdaki herhangi bir denklemde yerine yazarız. Mesela ikinci denklemde yerine yazalım arkadaşlar. 3 artı y bölü 2 eşittir 7 dersek ve 3'ü buraya atarsak arkadaşlar burada 4 kalır. Y bölü 2 eşittir 4'ten onu da yazayım hatta y bölü 2 eşittir 4. Dolayısıyla y de eşittir 8 olur. Evet, dolayısıyla arkadaşlar x 3, y 8 toplam 11 olur. Cevap C seçeneği. Burada hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın tepkimeyi yazalım. Magnezyum şöyle hızlı yazınca böyle oluyor. Artı diyoruz arkadaşlar O2. Ne oluştu arkadaşlar bakın. MgO. Tamam. Şimdi şunu 1 bölü 2 ile çarpabiliriz arkadaşlar. Şimdi oluşan MgO'nun kütlesi biliniyor. Şimdi biz oluşan MgO'nun kütlesini biliyorsak eğer arkadaşlar magnezyum ve oksijen atom kütleleri bilindiği için mol sayısını da bulabiliriz. Yani nasıl Gökhan hocam? N eşit M bölü MA. Tamam. Şimdi ben dolayısıyla M'i biliyorum. MA'yı da bulabilirim arkadaşlar buradan. Dolayısıyla mol sayısını bulurum. Örneğin diyelim ki arkadaşlar 1 mol magnezyum oksit oluşmuş. O zaman bundan 1 bölü 2 mol tepkime girmiştir. Bundan da 1 mol tepkime girmiştir diyebiliriz. Şimdi artı kütlece %40'ı arkadaşlar tamam mı? Oksitleniyor. Şimdi 1 mol %40'a tekabül ediyorsa o zaman %100 kaç mole tekabül eder şeklinde başlangıçtaki magnezyumun miktarını ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Şimdi harcanan oksijen gazının mol sayısı bakın arkadaşlar bunu biliyorsak bunları da zaten bulabiliyoruz. Başlangıçtaki magnezyum kütlesini de arkadaşlar yine aynı şekilde hesaplayabiliriz. Harcanan magnezyum mol sayısını zaten hesaplayabildik arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğidir. Şimdi bir tepkimede oluşan gazın hacminin hesaplanabilmesi için mol sayısının hesaplanabilmesi gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla tepkime giren X, Y, Z3 katısının mol sayısını bilirseniz eğer bundan 1 girerse bakın bundan 1 bundan 1 oluşuyor. Bunun molüne ulaşabiliriz. O zaman bu işimizi görür. Oluşan XZ katısının kütlesi arkadaşlar bunların atom kütlelerini biliyoruz. N eşittir M bölü MA. Dolayısıyla oradan mole ulaşabiliriz. Mole ulaşırsak XY2'nin mol sayısını da hesaplayabiliriz. XY2'nin kütlesi Y'nin atom kütlesi verilmediği için mol sayısına ulaşamayız. Dolayısıyla da hacmini hesaplayamayız arkadaşlar. Evet, yani cevabımız 1 ve 2 B seçeneği. Sodyum ve civa metalden oluşan arkadaşlar 3 mollük bir karışımımız var. Suyla zaten biliyorsunuz sodyum tepkimeye girecek. Civa vermeyecektir arkadaşlar. Reaksiyonu da bu şekilde vermişiz.
Şimdi bundan 1 mol tepkimeye girdiğinde arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 bölü 2 mol hidrojen gazı açığa çıkıyor. Şimdi hidrojenden 1 mol açığa çıkmış arkadaşlar. Öyleyse bundan 2 mol tepkimeye girmiştir diyebiliriz. Tamam değil mi? Şimdi bakın 1 bölü 2 oluşurken 1 mol reaksiyona giriyor şu katsayımız arkadaşlar. O zaman bundan 1 mol oluşurken de 2 katı, bunu da 2 katını alıyoruz. 2 mol sodyum tepkimeye girmiştir diyebiliriz. Şimdi toplam karışım 3 molde arkadaşlar. 2 bu olduğuna göre civada 1 moldür. Cevap B seçeneği. KL3 bileşiğindeki K ve L elementlerin atom kütleleri biliniyorsa arkadaşlar o zaman bileşiğin mol kütlesini hesaplayabiliriz. KL3 bileşiğindeki elementlerin kütleci yüzde bileşimi K bölü 3L şeklinde arkadaşlar atom kütleleri bilindiği için onu da hesaplayabiliriz. Şimdi molekülün polarlığı için molekül şeklini bilmemiz gerekir. Dolayısıyla Lewis yapısına ulaşmamız gerekir. Onun için de K ve L'nin atom numaralarını da bilmemiz verilmesi gerekir arkadaşlar soruda. Dolayısıyla K ve L elementlerin atom kütlesi ve bileşiğin formülüyle 2 ve 3 hesaplanabilir ya da 2 ve 3'e ulaşılabilir. Ama 1'e ulaşılamaz diyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar tepkimesiyle ilgili toplam atom sayısı azalır yanlış. Çünkü kimyasal tepkimelerde toplam atom sayısı değişmez diyoruz. Tamamı gaz fazında olduğu için homojen bir tepkimedir arkadaşlar. Bu ifade doğru. Şimdi şuna bakıyoruz arkadaşlar. Bakın bundan 1 mol reaksiyona girdiği zaman buradan 2 mol açığa çıkıyor arkadaşlar. Hemen şunu şöyle şuraya çekersek eğer 1 mol O2 32 gram. 32 gram O2 girdiğinde 2 mol karbondioksit yani NŞA'da 44,8 litre karbondioksit oluşuyor. Şimdi 2'ye bölersek arkadaşlar 16 grama bunu da 2'ye bölelim. 22,4 litre oluşur. Şimdi 1,6 gram 2,24 ilişkisine bakarsak bir virgül kayarsak bunu da buraya getiririz arkadaşlar. 1,6 gram 2,24 olur. Dolayısıyla cevabımız 2,3 D seçeneğidir. Evet, direkt şöyle yapabiliriz arkadaşlar bakın %40 verimle 1,2 mol ürün oluşuyormuş. Öyleyse arkadaşlar teorik verim hani %100 demektir. Tamamı tükendiğinde arkadaşlar %100 verimle ne kadar ürün oluşur diyorum. Tamam. Buradan da arkadaşlar bakın 100 çarpı 1,2 bölü 40 gelecek. Şimdi şu sıfırı götürelim arkadaşlar. 10 ile da 1,2 çarparsak 12 bölü 4 o da eşittir 3 olarak elde ederiz. Cevabımız B seçeneği. Şimdi arkadaşlar grafik yorumu oldukça önemli. Dolayısıyla grafiğe baktığımızda magnezyumun 3 gramı ile bromun 20 gramı tam tepkimeye giriyor arkadaşlar. O zaman direkt şöyle yazabiliriz bakın. Şöyle Mg artı Br diyorum. Tamam mı? Bileşik oluşacak arkadaşlar. Yani herhangi bir bileşik diyebilirsiniz. Çok önemli değil hani formül burada. Şöyle bakın bileşik yazıyorum. Şimdi bundan 3 gram tepkimeye giriyor arkadaşlar. Tam verimle. Bundan 20 gram tepkimeye giriyor. O zaman bileşikte ne kadar oluşacaktır?
23 gram oluşacaktır arkadaşlar. Şimdi 200 gramlık bir karışımımızı tam verimli tepkime giriyoruz. Ne demek tam verim? En az biri tükenecek demektir. Ve 16 gram magnezyum artıyor arkadaşlar. Tamam mı? Demek ki brom tamamen reaksiyona girmiş. Magnezyumdan 16 gram artmış. Şimdi 200 gram var idi toplam kütle. 16 gram arttı. Öyleyse şunu diyoruz bakın. 200 eksi 16 o da eşittir 184 gram bileşik oluşmuş arkadaşlar. Bakın hemen yazalım. Tamam mı? 184 gram. Şimdi arkadaşlar 184 23'ün 8 katı. Tamam mı? 8 çarpı 23 184 yapacak. 8 katı. O zaman bunu da 8 katını alırsak arkadaşlar 160 gram. Bunu da 8 katını alırsak 3 kere 8 24 gram. Gördüğünüz gibi sağlama 24 artı 160 eşittir 184 yapacak. Şimdi bize karışım kaç gram bromdur diyor arkadaşlar. Brom tükeneceği için hani magnezyumdan 16 gram artıyor. O zaman karışımın 160 gramı bromdur diyoruz ve cevap B seçeneği. Şimdi tepkimeyi arkadaşlar şöyle açığa almak istiyorum. Şimdi 2 tane NH3. Zaten hepsi gaz fazında gördüğünüz gibi. Onları yazmamıza tekrar tekrar gerek yok. 3 tane Cl2, N2 artı 6 tane HCl ve tepkimiz denk arkadaşlar. Şimdi 20 litre NH3 var arkadaşlar. Şöyle başlangıç şuraya yazayım. 20 litre. 15 litre de klor gazımız var arkadaşlar. Bakın onu da hemen şöyle yazalım. Bunlar tam verim. Ne demek arkadaşlar tam verim? Tepkimedeki elemanlardan en az biri tükenecek. Tamam, o zaman reaksiyonumuz tam verimli olur diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın 20 2'nin 10 katı, 15 3'ün 5 katı. Bu tip durumlarda katı küçük olan tükenen maddeyi verir. Yani mesela biz ne yapacağız arkadaşlar bakın 3'ün 5 katını alıyoruz, tamam mı? O zaman eksi 15 litre diyoruz. Şimdi o zaman 2'nin de 5 katını alacağız arkadaşlar. Eksi 10 litre diyeceğiz. Yani hepsi aynı katta artacak ya da hepsi aynı katta azalacak. Anlaştık? Şimdi bakın bunun katsayısı 1'di arkadaşlar. Bunu da yine aynı şekilde alıyoruz. 5 katını alıyoruz. Artı 5 litre. Bunun da 5 katını alıyoruz ve artı 30 litre şeklinde yorumluyoruz. Sonuç. Şimdi 10 litre reaksiyona girdi arkadaşlar. Bakın 20 litre vardı. 10 litre ne yaptı? Arttı. Bu 15 litre vardı arkadaşlar. Bakın tamam reaksiyona girdi. Tükendi. Buradan 5 litre, buradan da 30 litre elde edildi diyoruz. Tamam. Evet, hangileri doğrudur? 10 litre NH3 gazı artar diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 litre NH3 gazı arttı. Doğru. 5 litre N2 gazı oluşur arkadaşlar. Doğru. Tepkime sonrası toplam hacim 45 litre olur demiş arkadaşlar. Bakın 10 litre arttı. 5 litre de oluştu. 15. 30 litre daha oluştu arkadaşlar buradan. Toplam 45 litre oldu. O zaman bu ifade doğru. Ve cevabımız E seçeneğidir.